Evet, merhaba arkadaşlar. Alkinlerle beraberiz. İlk videomuz konu anlatımı. Buyurun başlayalım. Alkinler asetilen grubu bileşikleridir. İlk üyesi asetilendir. C iki H iki veya karbonumu yazdım. Üçlü bağımı attım buraya. H'larımı bağladım. Asetilendir bu. Asetilen grubu bileşiklerdir. Alkin dediğim şey, alkanı anla başladık. Sonra alkene geldik, en dedik. Şimdi de alkindeyiz, in diyoruz. Bakın alfabetik olarak gidiyorum. Her seferinde iki hidrojen ne yapıyorum? Azaltıyorum. İlk baştaki kapalı formülüm neydi benim? C N H iki N artı iki idi. E, alkene geldim. C N H iki N. Burada ne olacak? C N H iki N eksi iki oldu. En az bir tane üçlü bağ içerir. Birden fazla üçlü bağ varsa polialkindir. İlk cümlemiz bu. Yapısında bir tane üçlü bağ içeren bileşiklerin genel formülü iki N eksi iki olan hidrokarbondur. En basit üyesi asetilen veya etin. Asetileni bileceğiz. Çünkü buna göre özel isimlendirmesi de var bunların. Asetilen dediğim bileşiğim budur. Doymamış bunlar bu arada. Alken ve alkin doymuş yazdık. Doymamış diyoruz ama doymamış hidrokarbondur bunlar. Karbonlar arasındaki üçlü bağda karbon atomları S P hibritleşmesi yapmış. Bağ açısı yüz seksen derecedir ve doğrusaldır. Alkinlerin bir hidrojen eksik haline alkinil. Alkini yazıyorum, il getiriyorum. Etin, etinil. Çok kullandığımız bir şey değildir. Şimdi düz zincirli alkinlerin adlandırmaları. Şimdi adlandırma yapmadan önce zincirin adını bir görelim. Etin, asetilen. Bunu bir kere ezbere bilmemiz gerekiyor. Önemlidir. Buraya bir yıldızımı atıyorum. Propin, bütin, pentin, heksin, heptin, oktin, nonin, dekin. Bir kere bir karbonlu alkin yok. Şimdi ne var? Üçlü bağım var. Üçlü bağım kimler arasında olmalı? Şimdi eğer bir tane karbon yazsam üçlü bağ yerleştirecek yer yok. Üçlü bağ başka bir karbona da ihtiyacım var. En küçük üyesi kaçtır? İki karbonludur. İsimlendirme yaparken genel sistematik belli. Ne diyorum? Üçlü bağın içinde bulunduğu en uzun karbon zincirini seç. Zinciri numara verirken üçlü bağın yakın olduğu uçtan başla. Üçlü bağ her iki uca eşit uzaklıkta ise önce dallanma sonra alfabetik sıra. Alkende de böyleydi. Dallanmalar yan grup alfabetik sıraya göre okunduktan, yani biz yazacağız tabii ki onu. Üçlü bağın bağlı olduğu karbon atomlarından numarası küçük olanın numarası yazılır ve zincirin karşılığı olan alkanın sonundaki an yerine in eki getirilir. Yani üçlü bağ hangi karbonda onu belirtmem lazım.
Devam ediyorum. Birden fazla üçlü bağ varsa üçlü bağların yeri, yani hepsinin yeri ayrı ayrı belirtilip iki tane üçlü bağ varsa di in, bakın di iki için, in alkin olduğu için, üç tane varsa tri al, üç tane olduğu için in de alkin için kullanacağız. iki ve üç karbonlu alkinlerde üçlü bağın yerini belirtmeye gerek yoktur. Buyurun, sorularımız olacak. Bence şöyle yapalım. Şuranın ekran resmini istersen al veya durdur. Böyle bir kendin bak. Bak yedi tane var. Durdur bunu. Bir kendin dene. Sonra beraber dinlersin. Bak şimdi isimlendirme yapacağım. bir dedim. iki, üç, dört, beş. beş karbonlu olduğuna göre dal mal yok. Pentin. E peki in nerede? İkinci karbonda. iki pentin. Bana diyebilirsin oturduğun yerden bak. Burada ve burada. iki ile üçün arasında küçük olanı alacaksın. Bu kadar. Buraya baktım. En uzun zincir. Buraya bir diyeceğim. iki, üç, dört, beş. Zinciri devam ettirebildiğim için aşağı indim. E peki üçüncü karbonda bir tane C H üçüm var. O zaman ne diyeceğim ben buna? üç. üçte metil var. beş olduğu için pentin diyorum. Ama birde olduğu için bir pentin diyeceğim. Geldim üçüncü soruya. Üçlü bağ sağ tarafa daha yakın ama dallanma var burada. Üçlü bağ önceliklidir. Fonksiyonel gruptur. bir, iki, üç, dört, beş. dörde geldikten sonra yukarıda gidebilirdin, aşağıda inebilirdin. Sorun değil. Fark etmiyor. dörtte bir tane metilim var. Bir tane daha var. O zaman ne diyeceğim? dört, dört. Dimetil. Peki D'yi demek zorunda mıyım? Demek zorundayım. IUPAC böyle diyor. dört, dört dimetil, bir pentin olacak. Geldim üçlü bağım burada olduğu için bir dedim, iki dedim, üç dedim, dört dedim, beş dedim. Maşallah hepsi de beş olmuş. Yani pentin dışında bir örnek olmamış. üçte klor var. Alfabetik olarak öncelik ona ait. üç kloro, üç metil, bir pentin. beşe bakıyorum. Üçlü bağ bir, iki, üç. Buradan başlasam bir, iki, üç. Ha, sağ ve sola eşit uzaklıkta. Ama sağdaki ikincide dallanma, soldaki de ikincide. O dal yeri de aynı. Alfabeye baktım. Alfabe bu brom B ile başladığı için bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman iki brom. Bromu da önce yazacağım. iki bromo, beş metil. Nazar ettik. Bak üçe geldi bu kez. üç hegzi pentini vazgeçmiş. Buyurun altıya bakıyorum. Ne var elimde? Üçlü bağ var. iki tane. Buraya bir diyorum. Eşit uzaklık. iki, üç, dört, beş, altı.
birde var ve beşte var. bir virgül beş. Başka dal mal olmadığına göre hexa, bunu yazdıktan sonra di in diyorum. İki tane D dedim. Alkin olduğu için in yazdık. Geldim şuraya baktım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. O zaman buradan başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. birde var. üçte var. altıda var. bir, üç, altı. Hepta tri in diyorum. Evet, isimlendirmemiz böyleydi. Yani bunu rahatlıkla yapabilmen lazım. Bu sayfayı geçtik. Buyurun, özel adlandırma var alkinlerde. Asetileni baz alıp adlandırma yapıyoruz. Yani ne yapıyorum? Şunu söyleyeyim ben. Adlandırma yaparken şimdi asetilenin olduğu şu karbonları paket yapıyorum. Paket yapıyorum. Paket yaptıktan sonra bağlı grup, diyelim ki burada C H üçüm var. Burada da C iki H beşim var. Bağlı grup. Bunun adı ne? Etil. Alfabetik olarak önce bunu yazdım. Bunun adı ne? Metil. Metil dedim. Asetilen. Özel isimlendirmedir. Mesela etilde kaç karbonum var? iki karbon. Metilde ne var? bir karbonum. Asetilende iki karbonum. beş karbon olduğunu bilmeliyim. Bunu verip I U P A K'a göre de sorabilir. Asetileni baz alıp yani sona ne getiriyorum her seferinde? Asetilen diyeceğim. Burada bir etkinlikte beş tane örneğimiz var. Böyle bir bakıver. Sonra durdur kendini istersen. Biz şöyle yapalım bunu. Hatta beraber yapalım hepsini bir arada. Paket yaptım burayı. Bir bu var. Metil dedim. Asetilen. Burayı yaptık. Sonra geldim aşağıya. Paket yaptım. Metilin biri burada, biri burada. Di metil asetilen dedim. Aşağı geldim. Burada paket yaptım. Etil var, etil var. Di etil asetilen olacak. Aşağı geldim, paket yaptım. Yukarıda verdiğim örneği buraya getirmiş. Etil, metil, asetilen. Olayı çözdün. Hadi bunu da sen yap. Bekliyorum seni. Yaptın. Paket yaptım. Etil var burada. üç karbon var. Buna propil diyemezsin. İzopropil, asetilen. Bu arada I alfabetik sırada dikkate alacağım. Yani P değil de i'ye göre yapacağım. Eğer öncelik ona gelebilseydi E'den daha önce değil tabi. Buyurun, sorumuz burada. Birinci soru. Ne diyor bana soru? X, Y, Z Bileşiklerle ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z bileşiğinin kapalı formülü aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Karbon ve hidrojenden oluşan, yani hidrokarbon var. beş karbonlu düz zincirli bir alkan, yani C beş H on iki. X dediğim şey C beş H on iki, bunları salladık. altı karbondan oluşan tek halkalı ve halkada bir çift bağ içeren sikloalken. He, bunun kral dediğim zaman ne diyecektim krala? C altı H on dört. Bir halka var. Bir de çift bağ var. dört hidrojenim gidecek. C altı H on olacak. C altı H on A şıkkı çıktı. Z'ye de bakalım. Ne diyor bana? beş karbonlu C beş düz zincirli bir tane üçlü bağ. Kral neydi? on iki. Üçlü bağ olduğuna göre dört hidrojen sileceğim. C beş H sekiz olacak. Doğru cevabım nerede? A şıkkındadır. Kral dediğim şey, bak yazıyorum senin için buraya bunu. C N H iki N artı ikidir. Bunu önce yazacaksın. Neye göre? Karbon sayısına göre. Sonra halka geliyorsa her halka için iki hidrojeni eksilt. Pi bağı geliyorsa her pi bağı için iki hidrojen eksilt. Çok rahat edersin. Buyurun. Şöyle bir şey var. Bu notumuz önemlidir. Buraya büyük büyük koyduk. Bak, ikili ve üçlü bağ varsa numarayı nasıl veriyorum? İkili, üçlü bağ farklı uzaklıkta ise numaralandırma hangi bağ uca yakınsa ondan başlanır. Kim yakınsa ondan başlıyorum. İkili üçlü bağ eşit uzaklıkta ise numaralandırma ikili bağın yakın olduğu yerden, yani ikili bağ önceliklidir. İkili bağ öncelikli diyorum. Ha, adlandırma alkene göre yapılır. Üçlü bağın yeri belirtilir. Yani zinciri isimlendirirken kime göre yapacağım? Alkene göre yapacağım. Ya benim bu yukarı yazdığım nota bakıp sanki her şey alkene göreymiş gibi algılamamalısın. İkisi varsa ikili bağ, üçlü bağ eşit uzaklıkta ise alken önceliklidir. <clears throat> Bakalım. Şöyle bir sorumuz var. Molekülü ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi ikili ve üçlü bağ eşit uzaklıkta. Eşit uzaklıkta olduğuna göre <clears throat> ikili bağ öncelikliydi. bir, iki, üç, dört. Zincirim alkene göredir. bir ne diyeceğim? bir büten üç in. İsimlendirmem böyle olacak. bir büten üç indir diyor. Doğrudur. Kapalı formülüm ne benim burada? Mesela biraz önce kral derken bir şeyler açıkladık. Şöyle söyleyelim. C dört H ondur. Kral bu.
Peki kaç tane pi bağım var? üç tane pi var. üç ile ikiyi çarptım. altı hidrojen eksilecek. C dört H dört oldu. Topladım atom sayısı kaç? sekiz. bir eksilttim. yedi sigmam var. üç pi var. Atom sayısının bir eksiği sigmaydı. Sigma neydi? Atom sayısını bul. Eksi birdi. yedi tane sigma üç tane pi bağı içerir. Doğru. Doymamış alifatik hidrokarbondur. Doğrudur. bir, iki, üçtür. Cevabım iyi bir soru oldu aslında özetleme anlamında. Buyurun şöyle yapalım. <clears throat> Bileşiğinin yapı formülü aşağıdakilerden hangisi doğruluk verilmiştir? Hexin dediğine göre altı tane karbonumu ucuca bağladım. Numara verdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir hexin dediğine göre üçlü bağım birde olacak. Sonra dörtte neyim olacak? Klorum olacak. C L. üçte metilim olacak. C H üç. Başka da bir şey yok. O zaman doğru olarak verilmiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru cevap A şıkkındadır. Diğerlerine bakalım. bir, iki, üç. üçe geldi klor. Üçlü bağım yok. Baktım üçlü bağım yok. bir de değil zaten. Evet. Böylece bu videomuzun sonuna geldik değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda alkinlerin özelliklerinden devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi çalışmalar, hoşça kalın.